Arkadaşlar merhaba. Öyle bir rüzgar var ki yani adamı götürüyor. Ben de mikrofonu evde unutmuşum. Montumu değiştirdim. Şimdi geldim fark ettim. Mikrofonu unutmuşum. Şu an Piton ve dişimizin ilk karşılaşması. Piton bir geldi baktı. Onları aynı kafese koyacağız. Bakalım Piton dişiye neler yapıyor. Piton biraz utangaç galiba. Dişi kimseye izin vermiyor. Piton olayı çözdü. Valla mikrofonu unutmam çok kötü oldu. Bu videoyu fazla sürdürmeyeceğim. Evet, piton ve dişimiz yan yana. Doçka çok gevezesin Doçka. Şimdi baba sağlam. Dişimiz de on üzerinden benim görüşüm altı yedi. Daha yüksek dişiler bulacağız pitona. Ama geç kalmadan pitonla bu dişinin yavrusunu alacağız. Bakalım nasıl pitonun ilerleyen zamanlarda daha yüksek. Doçka bağırma. Daha kalın dişilerde buluruz. Bu dişimizde pitonun nasıl yavru verdiğini göreceğiz. Piton. Piton olayı çözdü. Dişiyle sürekli ilgileniyor. Dediğim gibi videoyu mikrofonu getirmediğim için burada bitiriyorum. Size bir sürprizim var. Bundan sonraki kısımda oradan devam edeceğiz. Aga piton gitti hemen Azap'a meydan okuyor. Şimdi pitonla dişimizi aynı kafese koyacağız. Önce bizimkileri de bir görelim.
Pitonla dişiyi yan yana aynı kafese koyduk. Azat'ı, Zalım'ı, Doçka'yı açtık, bir koştursunlar, oynasınlar. Bu akşam Azat'la Yıldız dışarıda kalacak. Zalım'ı da bırakmak istiyoruz ama Zalım ne yapar ne eder atlar. Doçka da atlıyor. Zatto! Aynı babasının simasına döndü suratı. Zatto gel bakayım buraya. Şişik. Gel. Doçka maşallah tay gibi oldu. Yapma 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 Doçka. Doçka. Bak ya. Doçki. <laughs> Ne haber oğlum? Bizi çek. Dönerken Azap gitti aşağıda bir köpeğe girişti. Koştuk. Benim sesimi duyunca, yaklaştığımı duyunca hemen bıraktı. Köpeği bir daha kovaladı. Geldi, biraz kızdım Azap'a. Böyle köyün içinde yapmaması lazım. Ama bunun e, şeyi Zalo kaçtı baba gene.
Zalo benim yanımda kaçamıyor.
Senin yanında kaçamıyor.
Biliyor.
Zalo geldiğinde bir korkup senden korkuyor. Benden korkmuyor eşek.
Gelmiyor bak gitti. Beni görünce döndü.
Gitti mi? Ya işte. Zalo biraz gezdi. Ya şimdi Zalo'yu açmak zorundayım ki hayvan gezsin çiftliğin içinde. E şimdi atlamasın diye bu sefer içeri hapsetsek e olmaz. Yani bunu Zalo'yu bu şekilde katlanıyoruz. Zalo atlıyor. Babam Zalo'ya kızıyor. Zalo geri dönüyor. Bakın burada kim var? Bozo dediniz, Bozo dediniz. Bozo'yu getirdik. Buradan Yaşar amcaya selam olsun. Yaşar amcamızın köpeği Bozo biliyorsunuz. Bir zamanlar bizim buradaydı. Dişiyle eşleşmesi için götürdük. Eşek oğlu eşeğim benim. Çok akıllı, çok akıllı. Dişiyle eşleşmesi için götürdük. Eşleşmemiş galiba. Yani duyduğuma göre eşleşmemiş. Hala şu an bayağı bir zaman geçti. Yavrularının olması lazımdı. Herhangi bir haber almadık. Bozo'yu getirdik. Biraz tatil yapacak Bozo. Bozo burada gezecek, koşacak. Tüy dökme zamanı biraz şey yapıyor. O tüylerini attığı zaman Bozo Reis efsane bir köpek.
<laughs> Piton, piton kadar var işte. Piton, piton ayrı yakışıklı, bozo ayrı yakışıklı. Bozo'yu çok sordular. Hala hatta soranlar vardı. Bir bozo vardı ne oldu diye. Bozo'yu getirdik arkadaşlar. Madem istediniz biz de bozoyu getirdik. Bozo'yu pek köpeklerle yan yana getirmeyeceğiz. Bozo'yu genelde tek gezdirmeye çalışacağız. Veya iyi arkadaş olacağı bir köpek varsa işte azap olabilir o. Ne oldu? Çengel mi battı? Dur bakayım oğlum. Ekmekleri yemiyorsunuz. Şöyle bakayım ne oldu? Niye eşeklik yapıyorsun Azap sen ya? He? Bak çengel değil mi battı oraya? Eşek seni. Zalo nerede acaba? <laughs> Zalo babamı görünce <laughs> çiftliğe geri döndü. Zaloşki! Evet, mikrofon ne kadar fark ediyor görüyor musunuz? Çiftlikte unuttum mikrofonu. O yüzden kısa kestim. Evet. Bir arkadaşımız yazmıştı. Hatta birkaç arkadaşımız yazmıştı. Bozo antika kızana geliyorsa Bozo ile eşle diye. Şeyle, evet Bozo ile eşle diye. Antika ile ilgili fikrimiz ateş arkadaşlar. Antika iyi yavru veriyor. Gerçekten bunu paçadan görebiliriz. O yüzden ateşle eşleyeceğiz. Bakın antikamın postuna tam bir kangal kürkü işte. Kurda benzer yapı. Fındık antika. Bak bak ekmekleri alacak. <laughs> Fırlama inci. İşimiz güzel. Aslında yukarıda Uğur'a verebilirim. Şu anlamda davara, e, mala gitsin gelsin, mala alışsın. Uğur zaten bir dişi istiyordu ama şöyle olur. E, dişi büyüdüğü zaman azapla eşleriz. Ondan sonra Uğur isterse mala da giderse kendine alışırsa e, elinde kalabilir. Tabii dişiyi yeniden büyütmek, işte eşleşecek duruma gelmek. Benim yakışıklı paçama bak bak. Benim yakışıklı paçama bak bak. Demin karabaşlar geldi. Geçenlerde karabaşlarda bir korkuyordu. Şimdi karabaşın karşısında kuyruğu dik, dikti. Hırladı bir de. Bir de hırladı. Eşek o eşek.
Tosun Paşa. Şerefsiz. Bozo sabah bir kova yal yemiş. Tüylerini atınca biraz kilosunu alır ama yaz mevsimi geldiği zaman köpeklerin iştahı biraz gidiyor. Bozo da her köpek gibi tüy dökerken biraz çirkinleşiyor. Azap Reis de yarın öbür gün tüye girer. Azap şimdi bugün tabii kızanın verdiği şeyle etraftaki köpeklerin hepsine yargı dağıtıyor. Bak bak bak. İnci çok fenasın İnci. Yani gerçekten çok fena. Evet. İncim pamuk gibi ya. Güzeller güzel İncim. Fıştık. <laughs> Beğendin mi? Bozo'yu. Ayı Bozo. Nazlanıyor. Aha kim bu? Lan ya sen kedilerime niye böyle yapıyorsun ya? İnci sen kedilerle büyüdün, hala kedilerle uğraşıyorsun ya. Paşa. Bak ya. Genetik genetik arkadaşlar. Damarda var işte. Beraber bile büyüseniz gene de kedilerle uğraşıyor. Yarın öbür gün boğar diye korkuyorum. Tamam Azap sakin. Gördünüz mü? Bozo gitti. Dişiye, dişiyle bir yanaştılar. Hemen karşısındaki erkeğe üstünlük kurmaya çalışıyor. Çünkü ortada bir dişi var. Tamam sakin. Zincirlere bağlı. Oo, Bozo da başladı.
Nazlı kız. Çok mu sevdin Bozo'yu? He? Bozo'yu çok mu beğendin? Antiko Hanım. Antiko fındıkım benim. Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bozo'yu getirdik. Siz istediniz, biz getirdik. Bozo'yla videolarımız gelecektir. Bozo'yu bayağı seven var. Bozo misafirimiz. Bunu söyleyeyim. Yani misafir benim köpeğim değil. Misafir olarak getiriyorum. Burada gezmesi için, tozması için. Bozo'yu seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.